Akıllı köpek. Aferin sana.
Bir arkadaşının keyfi kaçarsa.
Aferin sana.
Wow.
Ne yapıyorsun Sofie?
Çiçekleri suluyorum.
Mia?
Neden suluyorsun?
Çünkü pek iyi görünmüyorlar. Hepsi kurumuş ve kahverengi olmuşlar ama onlara güzelce su veriyorum. Bak, böylece iyi oluyorlar.
Mia!
Çok düşüncelisin Sofie.
Mia!
Evet Tessa.
Beni döndürmeyi bırakır mısın? Başım dönüyor.
Ay, affedersin.
Başın mı dönüyor? Aa, baş dönmesini hiç sevmem. Hey, belki daha iyi hissetmeni sağlayabilirim. Dur bir bakayım. İlginç. Çok ilginç.
Sofie, iyiyim. Sadece dönmeyi bırakmam gerekiyordu.
Ben büyüyünce doktor olacağım ve herkesin iyi hissetmesini sağlayacağım.
Her şeyin mi?
Bitkiler, insanlar, her şey. Peki ya köpekler?
Ve hayvanlar?
Köpekler hayvandır.
Biliyorum.
Hayvanlar mı? Onlar benim uzmanlık alanım. Hey, nerede bir sürü hayvan olur biliyor musunuz?
Çiftlikte.
Oraya gidebiliriz ve Sofie hayvanların daha iyi hissetmelerini sağlar.
Evet, gerçek bir doktor gibi.
Veteriner gibi demek istedin değil mi?
Evet, o da olabilir.
İyi fikir.
Yaşasın!
Hadi gidelim.
Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o.
Hadi siz de katılın.
Çiftliği seviyorum.
Ba.
<laughs> Ebesin.
Buraya gel. Seni yakalayacağım.
Ba.
Merhaba. Hayvan doktoru Sofie emrinizdedir. <laughs> Şimdi Bay Koyun A deyin.
Ba.
M değil. A.
Ba.
A. Aha buldum. Boğazında bir kurbağa olmalı senin. Kesinlikle bir kurbağa var.
Aa, Sofie, bence koyun gayet iyi.
İyi mi? Şunu dinle. Bir kurbağa gibi ses çıkarıyor. Ama endişelenme. İyileşmeni sağlayacağım.
Ama Sofie, bak.
Koyunun boğazında kurbağa yok ama Eddie'nin şapkasının altında var.
Nasıl girmiş şapkamın altına? Hey! Hey! Buraya gel!
Tamam, her şey yolunda o zaman. Zavallı küçük domuzcuk.
Ne oldu Sofie?
Kuyruğunda kıvırcıklaşma sorunu var, baksana. Gördün mü? Endişelenme, kuyruğunu hemen düzgün hale getireceğim.
Ama Sofie, domuzların kuyruğu zaten böyle olur. Bilirsin, kıvır kıvır.
Öyle mi? Sanırım öyle. Şimdi kulağında bir çınlama olduğunu mu söylüyorsun? Ben de öyle düşünmüştüm. Çok fazla mı oluyor peki? Bu çok ciddi bir sorun olabilir.
Geri gel şapka.
Beyin ameliyatı olman gerekebilir.
Ya da boynundaki çandan dolayı olabilir.
Aa evet, şu. Sanırım çandan olmalı. Birinin benim yardımıma ihtiyacı olmalı. Ve belki de odur. Merhaba Bernie. Arkadaşlar yardıma ihtiyaç var.
Sanırım Bernie'nin ciddi bir sorunu var.
Ne olabilir?
Bilmiyorum ama kesinlikle bir sorunu var.
Pekala, neyse ki buradayım. Bacakların mı kırıldı?
Hayır.
Ah, hayır, sanmıyorum. Galiba miden çok kötü ağrıyor, değil mi?
Hayır.
Yine yanlış. Tamam, bakalım. Durun, burnunu çekiyor. Acaba üşütmüş olabilir mi? Ya da grip.
Beni yalnız bırakabilir misiniz lütfen?
Sorunun ne olduğunu bulabildin mi?
Hayır, daha değil. Bu yüzden tek çaremiz kaldı. Ameliyat edeceğiz.
Ameliyat mı?
Ameliyat mı?
Doktorlar böyle yapar.
Bir dakika. Ona nasıl hissettiğini, neden üzgün olduğunu sordun mu?
Aslında tam olarak hayır.
Hadi o zaman.
Bernie, senin için endişeleniyoruz.
Evet, sen çok üzgün görünüyorsun.
Yani tam olarak ne derdin var söyler misin Bernie?
Gerçekten bilmiyorum. Ama biraz üzgün hissediyorum.
Sebebi yok mu?
Sebebi yok.
Yani biraz üzgün mü hissediyorsun sen?
Evet, sanırım bu sabah ters tarafımdan kalktım. Bilmiyorum işte.
Sorun değil Bernie.
Aa, Bernie.
Geçecek dostum.
Geçecek.
Teşekkür ederim çocuklar.
Bazen ben de bir sebebi olmadan kendimi kötü hissediyorum.
Evet, ben de. Ama sonra geçiyor.
Eddie'nin şapkası gibi.
Geri gel şapka.
Biliyor musunuz? Bu çok komik çocuklar. <laughs>
Arkadaşlar sanırım Eddie'nin biraz yardıma ihtiyacı var.
Evet.
Hadi.
Geliyoruz Eddie.
<laughs>
Sofie, sence Benekli iyi mi?
Tabii ki iyi. En çok sevdiği şeyi yapıyor nasıl olsa. Uyukluyor. En sevdiği numarası.
Beyaz bandajlar adına neler oluyor burada böyle?
Ne demek istiyorsun?
Bandajlar scooter'dan mı düştü?
Aa, hayır. Ben beyaz elbiseli prensesim. Tacımı bulur bulmaz sarayıma geri döneceğim. Eddie, tacımı hemen geri ver.
Ama ben bir kaşifim ve bir şeyler bulmam gerekiyor.
Ben Mia'ya yardım edeceğim.
Ben de.
Ben de.
Eddie.
Aa!
Ha? Hey!
<laughs> Merak etmeyin. Ben iyiyim.
Eddie, bandaja gerek var mı?
Durun, ben doktorum.
Ne?
Şimdi Eddie, söyle bakalım neren acıyor? <laughs>